Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem.
Gönül Dağı 6. sezonuyla yine izleyiciyi ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Yeni sezonda diziye birbirinden sürpriz isimler katılıyor. En çok konuşulan transfer ise usta oyuncu Bülent Şakrak. Şakrak, Taylan karakteriyle Gönül Dağı'na dahil oluyor. Taylan, Süleyman Kaya'nın büyük oğlu olarak hikayede önemli bir rol üstlenecek. Ama sürprizler bununla da sınırlı değil. Süleyman Kaya'nın diğer çocukları Çetin ve Leyla kasabanın kaderini değiştirecek olayların içerisinde yer alacak. Ayrıca Taner'in kuzeni Kadir de yeni sezonun dikkat çeken isimlerinden biri olacak. Kadir'in gelişi hem aile içinde hem de kasabada yeni bir hareketlilik yaratacak. Yayınlanan 182. bölümüyle sezon finali yapan Gönül Dağı, yaz tatilinin ardından Eylül'ün ilk haftasında TRT1 ekranlarına geri dönüyor. Her zamanki gibi cumartesi akşamları yayınlanacak olan dizi bu sezon hem kadro değişiklikleri hem de yepyeni hikayeleriyle çok konuşulacak. TRT1'in reyting rekortmeni dizisi bu sezonda izleyicinin kalbine dokunmaya devam edecek.